Bu ne ya?
Aa, zavallı kızcağız sırma gibi nazik saçlarını yolup çıkardı. Utanmaz.
Baksana saçlarım nasıl parlıyor.
Aa, bu laf gelin hanıma değil, hop be karıyla banadır. Ben sana laf atmayı gösteririm. Haydi yenge kadın. Gelin hanımı çabuk dışarı çıkart da nikahını kıyan efendiyi çağır. Yandaki kahvededir. Mahalleli de alsın görüp de şuna laf anlatsınlar.
Mahalleli beni zorla güveye mi koyacak?
Evet. Ya güveye koyarlar ya da hapse.
Bu karıyla evde yatmaktansa rahat rahat hapiste yatarım. Bundan daha iyi.
Sen hele bir hapise gir de bak. Başına ne dertler gelir.
Aman teyze. Sayende feyde ettiğim dostlarımın duaları sayesinde sapasağlam yaşarım.
Ya kazayla hasta olursa?
Bu komşularım da bana doktor göndermez, baktırmazlarsa
Ay ne olacak sanki?
onlara inat. Ölürüm ben de.
Bekle. Hoca geliyor. Şimdi görürsün, ben mahkumum, ben mahkumum, sen bekle.
Ya beni böyle uykudan kaldırıp rahatsız etmenizin sebebi nedir? Böyle hoş koymamışlar gibi. Bakın şu kıyafetime ya. Ayıptır. Ayıptır.
Amanın efendim. Güvey olacak şu herif. İhtiyarı kaldı hanımı şimdi istemiyor. Bütün saçını başını yoldu. O şöyle dursun. Habbe kadın da bana etmediği dertler kalmadı. Size anlatmayı utanıyorum.
Namussuz vay.
Sayende demek istediğim kadar anlatayım.
Sus! Sefil. Zavallı hatunlar yalan mı söyleyecek?
Amanın efendim. Bu kızı mutlaka almalıdır.
Olmalı ya. Olmazsa ırzına leke sürmüş olur. Öyle değil mi komşular?
Öyle.
Aman efendim. Zira bana nikah ettiğiniz kız bu değildir. Bunun ufağıdır. Ben onu isterim.
Hayır. Sana nikah ettiğim büyük kız.
Değildir efendim, değildir.
Vay! Sen beni de yalancı çıkarıyorsun ha? Ne yüzsüzlük?
Efendi, biliyor musunuz ki ben Mustak'ın daha nelerini biliyorum.
Ha.
Durun size diyor. Ben basa keser, bekçi olduğum için geceleri mahallede dolanırken bazen buna rast geliyor. Bir keresinde soracak oldum. Nereden geliyorsun diye. Bana ne karşılık verse beğenir. Tiyatrodan geliyorum demesin.
Abu! Gavur icadı.
Bu beni maskaralı almak demek değildir de nedir? Bakın şu akla.
Ay ferasetli adam ay.
Ferasatlı adam sensin. Ulan hayvan. Bana dedi laf. Şimdi sana farkın demek.
Ya bu herif hem edepsiz hem deli.
Bana kalırsa hem hapishaneye koymalı hem tımarhaneye.
Bana sorarsanız bu edepsizi bir daha mahallemizde oturtturmayalım. Artık istemeyiz.
İstemeyiz. İstemeyiz.
Ne istemezsiniz?
Ben ne bileyim. Mahalleli istemeyiz diyor. Ben de öyle diyorum. Elbette mahalleli öyle demekte haklıdır.
Yahu mahalleli ne demek de haklıdır?
Haklı olduğunu pek iyi bilirim. Ama hangi konuda haklı olduğunu bilemem.
Öyleyse bilmediğin şeye niye karışıyorsun canım?
Vay! Niye karışmam? Ben de bu mahallenin kavga üstünden heriflerinden değil miyim?
Kimsin sen de kimsin be adam?
Sen daha benim kim olduğumu bilmiyor musun?
Hayır, bilmem mi gerekiyor?
Öyleyse sen de bilmediğin niye soruyorsun? Hay cahil hay. Ben sana şimdi anlatacak mıyım ki? Ben de hey öteki mahallede çöpçü başıyım diye.
Vay canına vay, hakikaten kalbur üstü canım.
Senin de aklın olsaydı benim gibi şaşkın olurdun efendi.
Ya sen şu edepsizi arka mı çıkıyorsun? Suça göz yummak suç işlemekle birdir. Sen de onun gibi cezaya layık.
Hayır efendim. Ben kendi suçunu anladım da onun suçu ne olur onu anlayamadım.
Ya daha ne olsun ya? Kendisine nikahladığımız kızı istemiyor da bunun küçüğünü istiyor. Bu ne demektir ya?
Sinirlenmeyiniz canım. Onu senden isteriz.
Efendi! Nedir o? Rüşvet mi arıyorsun?
Hayır ya, ben öyle şey kabul eder miyim? İstemem. Yan cebime koydum.
Ne? Gizlice yan cebime koy mu diyorsunuz?
Ya yan tarafımda durma, git diyorum ya. Benden şüphelenmeyin diye ha.
Galiba parayı almışa benziyor.
Haşa, sümme haşa. Ya elime para sürdür. Elim kırılır. Zaten bir tane hocanız var. Bir daha yağmur doğasına çıkmam size ya.
Tövbe de hocam, tövbe de hocam.
Başınıza taş yağsın.
Tövbe de hocam, tövbe.
Ya böyle olmuş. Böyle kibarca derdinizi anlatın işte. Gönlümdeki öfke gitti de yerine merhamet geldi ya. Ya mahalleli. Ben bu işte başka bir hakkaniyet görüyorum.
Nedir o?
Sonradan aklıma bir şey geldi yine. Hani ben nikahladığım büyük kızdır diye söylemiştim ya. Ya büyük kız derken yaşta büyük değil, boyda büyük demek istemiştim ya. Ya böyle olduğuna her yerde her zaman şahitlik ederim.
Efendi, siz böyle dedikten kere bize şey yapmanız.
Yenge kadın. İnşallah. Boyda büyük, yani yaştan küçük olan gelin hanımı getir de kendi ellerimle damat beye teslim edeyim. Ya benim halledebileceğim bir işim kaldı mı?
Size söylediğim lafların sevabı efendim. Sizi güldürüp eğlendirmek istiyorum.